Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Burak'la beraber Rocket League oynayacağız. Şimdi abi sen oyun sende tamamen aç.
Açıyorum.
Aynen.
Hadi.
Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Yan yana olduğumuz için split screen oynayacağız. Bu da kanaldaki ilk split screen oyun videosu olacak. Abi şimdi exhibition diyelim. Şunu da belirtmek isterim. Burak beni hiç yenemedi bu oyunda ve çok iddialı yeneceğim yeneceğim diye uğraştı adam. Ama bir türlü yenemedi.
Kaç oyun oynuyoruz?
Şimdi abi şey yapacağız. 2-3 maç yapacağız. 3 maç yapalım hatta bakalım. Ya benim için fark etmiyor.
Tamamdır. Hangi stadı istiyorsun?
Fark etmez. Sen hangisinde rahat <laughs> hissediyorsan.
<laughs> Bak çok iddialısın, alırım façanı aşağı.
Yok abi ben öyle bir şeyim yok. Aç abi geceyi.
Gece olsun, hadi bakalım.
Aynen geceyi aç.
Hadi.
Birebir hadi bakalım. Yalnız dediğim gibi yani yeneceğim ama yine izleyin arkadaşlar. <laughs> Abi oto diyorum. Sağdaki benim bu arada, soldaki Burak.
Haydi.
Zaten.
Sen oyna oyna oyununu oyna.
Evet başladı maç. Hop bak geliyor, gol geliyor. Üzüldün mü? <laughs> Abi.
Hayır hayır hayır.
Hop hop. Girdi mi? Yok ya ben çıkardım maalesef.
Yine alacağım façanı aşağı.
Sen bir şey yapmışsın abi, bir çalışmışsın böyle.
Ya bırak, hep bunu söylüyorsun. Oba!
Oo, kaleye gidiyor.
Hadi bakalım.
Kaleye gidiyor.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bu avans olsun. <laughs>
Sen görürsün gününü. İyi başladım hadi.
Bu avans. 1-0 yeniliyorum.
Olur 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 hadi.
Bu avans arkadaşlar. Normalde böyle bir olay yok yani.
Harbiden heyecanlandım bak.
Yine senin tarafında top. Bu arada sağdaki benim. Tekrarlayayım arkadaşlar.
As. <laughs>
<laughs> Abi dur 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 dur.
Maç ağası. Hadi oğlum.
Ya bak heyecanlandım ya.
Vallahi heyecanlandım bak.
Hayır bir abi gidiyor adam.
Haydi.
<laughs> Gole gidiyor. O girmez. Ona izin vermem. Ona izin vermem. Ben ne dedim?
At.
Nedense bir Acun Ilıcalı şeyi oldu ya. Abi bu ya hayır bozuk abi.
Aa.
Kol bozuk ya.
Ya bırak bu işleri Allah aşkına.
Sen öyle mi diyorsun? Sen öyle mi diyorsun? Çık oğlum vurma. Fair play oyna be.
Hadi be oradan.
<laughs> Geliyor o top bende. O top bende. Değil.
<laughs>
Ya bak ciddiyim, Burak beni hiç yenemedi. <laughs>
Oba! İn aşağı artık hadi.
Abi yok. Şöyle yapalım.
At!
Çalıma bak.
O neydi be?
Çalıma bak. Gole bak. Ve 1-1. 3 dakika 33. saniyede bir tane golümü attım.
Ya sen ilk golü yemenin şeyini yaşa bir de.
Ya ne olacak abi, ilk golü yedim ama son gülen iyi güler yani, öyle düşün.
Hep öyle olmuyor işte bak şimdi.
Bak geliyor, bir gol daha geliyor. Hazırlan. Nitro yok, nitro. Çalım güzel.
Sende bir ecel telleri var sanki.
Ya oğlum kaybetmeyeceğim bu oyunu bak cidden.
Ya bak video bir daha böyle.
Çıldırma videoda o şeylere dönmesin sonra.
<laughs> Abi şöyle bir rövaşata falan atabilirim aslında ama.
Aa!
Gole bak. Golü iyi izleyin.
Ya!
Aa! <laughs>
Hadi sen şimdi.
Abi nasıl atamadım o golü ya?
Aa!
Ama güzel çalımdı.
Ya çalınmalım değil bala göte yapıyorsun. <laughs> Çalınmalım deyip beni burada sinirlendirme ya.
İkinci gol. İkinci gol. Bak ciddiyim, sen bir sinirlendin.
Ya.
Yeniliyor adam. Güzel başladı. Hevesi kursağında bıraktım ama.
Aa!
Burak burada 200.000 kişinin önünde <laughs>
Sen dur şimdi 200 bin ya.
geliyor. Bir gol daha geliyor. Bir gol daha geliyor.
Aa! Yapma ya.
Ve üçüncü gol rahatlıkla attım. Çok güzel.
Ya.
Ben mutluyum. Şu saatten sonra rahatım.
Bırak bırak.
<laughs> Bu arada her maç 5 dakika sürüyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz PlayStation 4'te oynuyoruz.
Ya.
Bilgisayardakinden biraz daha zor oynaması açıkçası. Ah be, üst direk.
Baba. Lan.
Yani oyunu tam bir optimize edememişler diye düşünüyorum ama yine de zevkli bir oyun. Şöyle.
Aa.
Ne oldu, bir sinirlendin.
Ya oğlum bak sus konuşma bak.
<laughs> Abi sen böyle kanatlardan falan al, sana bir avans vereyim şöyle.
Aa!
Güzel. Kaleye mi gidiyor? Yok.
Yapma ya. Hah.
Vurabilirim. Yok ya, kurtardı adam. Neyse, ezmeyeyim ilk maçtan daha üzülme.
Ya konuşma ya, konuşma vallahi bak. Ya alma önümden daha.
<laughs> Al, önüne attım yine.
Nitro yok, nitro yok.
Girer mi?
Yapma ya.
Ve dördüncü gol Cem Sarıcın. <laughs> 1,5 dakika var. 3 gol atabileceğine inanıyor musun abi?
İnanıyorum, inanıyorum.
Ya inanmak başarmak.
Ya konuşma, konuşma, konuşma.
<laughs>
Bana yorum yapma, bana yapma yorum.
Abi videodayız, konuşmak zorundayım şimdi, kusura bakma ama. Burak sinirli. <laughs> Git hadi git.
Ya gidebilsem gideceğim anasını satayım ya. Çık önümden.
Ne çıkacağım oğlum, sana mı şey yapıyorum sanki?
Aa! Gir.
<laughs> Ya en yakın buydu gole. <laughs>
Ya vallahi.
Çok sinir bozucu oynuyorum değil mi?
Ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yendim deme diye yapıyorum.
<laughs> Ne yendim oğlum, 4 tane gol atmışım, sen daha neyin derdindesin? Bir avans vereyim mi sana?
Ya. Ah!
<laughs> Abi o da giriyor sandım mı? Şöyle bir. Ah be, yemedi.
Böyle kurtarırım işte.
Kurtardın ne oldu? Kurtardım ne oldu, bana bunu söyler misin?
Aa!
Ben de vuramadım ya. Arkadaşlar ciddiyim, şu gamepad'le oynamak oyunu biraz daha zor.
Hadi oğlum.
Oo, adam attı. Vuramazsın diye rahattım ama geri döndü zaten o.
Hoppa.
Ah be. Tam kaleyi açılamıştım böyle. Abi 10 saniye kaldı, at bari.
Hadi oğlum gitsek. Ya. Öyle hareketler yapma, benim canımı sıkma bak.
<laughs> 4, 3, 2, 1 ve ilk maçın galibi benim. Abi o zaman bir maç daha atalım. 3 maç yapmayalım, 2 maç. Üçüncü maçı da artık yani bunu alırsan gerçi.
Kaybetmeyeyim diye mi yapıyorsun?
Yo, o yüzden yapmıyorum. Ne alakası var? Ready de şuna. Sen bir gerildin mi oğlum?
Gerildim gerildim. Vallahi gerildim bak.
<coughs> Şimdi ikinci maçı arkadaşlar yine sağdaki benim. Zaten kamera ona göre olur herhalde. Bilmiyorum. Olmadı çeviririz. Ve 0-0'dan başlıyoruz. Bak ben başlarda çok gerginim abi.
Hadi oğlum. Ya sen zaten başta kazanırsan şey yapıyorsun yani. Yok başka.
Ne alakası var abi?
Senin ilk vuruş senin, biliyoruz taktiğin oğlum.
Ya bırak, ne taktiği maktiği ya. Hop. Lan gidiyor. Kaleye gidiyor.
Ya vurma arkadan.
Çevirdim topu. Vurma oğlum.
Yürü git.
Fair play oyna ya.
Yürü git.
Yani böyle insanlara kötü örnek oluyorsun. Girer mi?
Yapma, yapma.
Girer mi? Hadi!
Yapma.
Hadi! <laughs> İlk gol. 28. saniyede. Yani güzel güzel, hadi bakalım.
Ya hareketlerime bak ya.
Abi <laughs> keşke düz koşsaydım.
Hareketlerime bak ya.
Ya senin şu an izleme fırsatım yok ama videoda izleyeceğim. Nasıl oynadığını bir göreyim abi.
Ha, o mu yani? Bu seviyede miyiz gerçekten?
<laughs> Ya bir gün belki yenersin abi. Yani öyle söyleyeyim ben sana.
Öğret olmadı. Öyle bir şey yapalım.
Olmadı öğreteyim.
Ya yapma, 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 yap.
Abi atamadım, golü atamadım ya. Ya ne oldu, bir şey oldu bana. Dur şöyle, ona vuramazsan diyecektim. Çok güzel. Kanatlardan güzel. Çevirdim. Güzel, öğreniyorsun yavaş yavaş.
Ya. Bak. Yapma, yapma. Hadi direkt.
Ama girdi mi ve ikinci gol 2-0. <coughs> Daha 3 dakika var abi.
Sürekli çalışıyor, devamlı oynuyor. Böyle yeneyim diye.
Ya ne? <laughs>
Devamlı çalışıyor yeneyim diye böyle.
Hiç de bile ya.
Başka hiçbir sebebi yok yani şu anda piyasada.
Ya Burak dışında ben bu oyunu oynamıyorum arkadaşlar.
Ya. Şimdi kandırmayalım birbirimizi.
Yüzlük yapmayalım diyorsun.
Aynen öyle yapayım.
Yalnız benim yarı sahamdasın. Oo, gidiyor top.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Gidiyor top, gidiyor. Oh! <laughs> Nasıl attın?
Nasıl attım? Nasıl böyle attım ya?
Nereden geldin oğlum ya?
Bak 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 izle izle. Bak bak izle bir izle bir izle izle izle.
Ya bir de izletme, geç şunu ya. Ne izleyeceksin oğlum, geç şunu.
Bak bak bak. Bak bak bak. Oo.
Sen normalde o topa vuramazsın bile.
<laughs> Sen çok çirkefsin.
Ya yürü sen gördün abi. Sen şimdi göreceksin. Ve o çok kötü.
Benim hatam.
Ne senin hatan oğlum?
Benim hatam. Ben vuramadığım için oldu.
Oynayamadın. Oynamayı öğren, öyle gel rakip olacaksan bana.
Dikkatimi dağıtıyorsun Cem.
Hiç de bile. Bak yine yamuk geldi. Bence bu bir gol. Bence gol geliyor.
Arabanın
<laughs> Cidden sinirlendim.
Gerçekten sinirliyim bak, şakası yok bunun ha.
Geliyor mu? Ve dördüncü gol.
Ah.
İlk maç kaç kaçtı abi? 5-1 miydi? Cevap da vermiyor. Beyefendimiz. <laughs>
Ya niye yamuluyor bak, ben de değil suç.
Nasıl sende değil abi? Bir gol daha geliyor galiba.
Ah!
Bir gol daha geliyor mu? Ve 5. gol. Bak sana neyse tamam, bir şey demiyorum. Çok da sevinmeyeyim arkadaşlar. Zaten karşımda dişli bir rakip yok.
Arkadaşınım ya. Ya sen çok pisliksin bak.
Bal. Girerse bal.
Beddua mı ettin lan?
Yok, ne alakası var? Onu bile atamadım. <laughs> Oğlum nasıl gıcığım ya şu an. <laughs> Geliyor. <laughs> Hayır. Tebrik ederim seni abi. Şunu bir izle ya. Hayır, ben de açı ayarlıyordum orada.
Abi şu harekete bak ya, bak normalde atamazsın biliyor musun oradan?
<laughs> Olsun, güzel güzel. 6. gol.
Kestim topu ya.
Bak bu direkt kaleye gidebilir.
Ah!
Aa, girmedi mi?
Hadi bakalım.
Geliyor.
Çak topa.
Abi topu çevir ya, bak yine sana doğru gidiyor. Artık taktik vereyim de bari. Birkaç gol at. Vurma bak, bana da vuruyor adam. İyice şey yaptı.
Hadi oğlum gol. Hadi oğlum gol.
Oo, kaleye mi gidiyor? Kurtarır mı? Kurtarır mı?
Ah ya.
Oo! Dünyanın en güzel kurtarışıydı, ciddiyim. Bunu da atamadım.
Ah.
Abi ama güzel kurtardım.
Abi güzel kurtardın da bırak ya.
Neyi bırakayım abi?
Bırak yani, nedir bu çaban ya?
Abi çabam falan yok. Bu normal oynayışım.
Kime neyi kanıtlıyorsun arkadaş?
Abi kimseye bir şey kanıtladığım yok yani.
Arkadaşının aranı bozmana değiyor mu ya?
<laughs> Abi öğren istiyorum, öğren.
Bu mu?
Golü atmak istiyorum. Altıda kalmasın.
Hadi oğlum.
Ah! Sağdaki benim. Bunu üçüncü kez söylüyorum ama.
Açılı vurdu. Gol oğlum.
Of!
Yapma.
Abi yemin ediyorum var ya.
Yapma artık, yeter ya.
Arkadaşlar bunu çevirin çevirin izleyin.
Yapma yeter ya.
Bu maçta dünyanın en güzel iki kurtarışını yaptım. Geliyor bak, geliyor. Geliyor, gol geliyor. Güzel, tamam.
Ya.
Girer mi? Girdi. 7. gol, 47 saniye var. Hadi bakalım. Ya bunu yalnız 2-3 gol daha atsaydım bari abi.
Konuşma ya, konuşma ya.
Aha. Ben bir şey demiyorum. Hayır, ben oynamasam da gol atamayacak gibisin. Öyle bir havam var gibi.
Ya bırak bu işleri.
Topu çaldım. Kendimi orta açtım. Güzel kurtardı adam.
Ay, yok artık ya.
<laughs> Ne oldu orada? Bir vuramadın mı?
Vuramadım tabii. Sen nasıl vuruyorsun buna?
E abi bu bilek gücü.
Al sana bilek. <laughs>
Ne oldu lan, zıplamadı. Ne oldu, bitti mi? Güzel, ben yendim. Kaç kaç? Hemen bakıyorum.
Bir maç daha, bir maç daha.
Abi bir maç daha değil.
Bir maç.
Hayır hayır, bir maç daha değil. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz Burak'a bir intikam şansı vereceğiz. Bakalım ne olacak. Sen iddialı mısın bir gün?
İddialıyım lan.
<laughs>
İddialıyım lan.
Bir gün yenebileceğine inanıyor. Umarım başaramaz bu şeyi. <laughs>
Ya. Bak çok kötü yapacağım. Yerinde sekeceksin. Arkadaşlar bir kere bir maçta 2-2 oldu, uzatmalara kaldı. Zıplamaya başladı yerinde. Böyle ya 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 diye.
Ama o maçın sonucu ne oldu arkadaşlar?
Göstereceğim size o halini.
Ben bir gol daha atarak Burak'ı yendim. Burak beni bir kere bile yenemedi.
Uzatmalar.
İşin özeti budur. Yine yenemedi ve yenemeyecek.
Yeneceğim lan.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.